Ayağa kalktı orada, dikildi, ayağa dikildi orada. Ne yaptı? Önce bir aksırdı. Bir aksırdı böyle önce böyle. Hapşırdı böyle bir. Bir defa böyle. Bir aksırdı. Aksırınca şöyle yaptı. Elhamdülillah dedi böyle bakın. Elhamdülillah. Allah'ım şükür olsun. Buyurdu ki Rabbim, ya Adem, senin için bunu şey yarattım buyurdu. Böyle. Senin bunu şey yarattım buyurdu.